Evet arkadaşlar, bugün motorumuzu çıkarttık. Ee, motorum bayağı kötü hale gelmiş. Çok parçası eksik. Bu motoru bu halden yeni baştan toplayacağız. Güzel bir stok yüz ellilik yapacağım. Fazla e, çok derine girmek istemiyorum motorumda. E, tabii ki satsam satamıyorum. Elimde kaldı. Bir sürü cezası var. E, mecbur daha fazla çekicide e, para yazdım. Çıkarttık motorumuzu. Ufaktan toplayacağız. Zaten fazla bineceğimden değil, sadece yap- yapabileceklerimi size göstermekten ve sizlerin de yapabileceğinize inanmanızdandır. Aldın mı? Bir tane mi alabildim? Ha. Soğuk alsaydın oğlum, buzluğa atın ben. Soğusun. Niye soğuk almadın?
Ha yok ki buzdolabında.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok emek verdim. Senelerin emeği, hatta çizilmiş, depon yamulmuş, bunu da sıfır almıştım. Allah'ın izniyle gene motorumuzu eski haline, güzel haline getireceğiz. Tabii ki gene büyük emekler vereceğiz. Zor şeyler yaşadık. Tabii ki senelerimin emeğini e, güzel bir hale getireceğim. Yani hiç yoksa bile bu motor evimin bir kenarında, bir köşesinde duracak. Çünkü e, bunun da, bunun üzerindeki cezalar bir on bin liranın üzerinde, yani ne yapsam yapayım o cezaları e, ödesem de motorun satışı e, işte zamanında üzerine harcadığım emekler, paralar çok büyük olduğu için mecbur e, çok büyük zarar edeceğim. En azından trafikten düşürürüm motorumu. Evimin kenarının köşesine koyarım. Yani güzel bir E, motor elde edeceğiz. Tabii ki siz siz olun. E, yeni ehliyet cezalarını gördünüz. Sakın ha ehliyetsiz hiçbir arkadaşınıza motor vermeyin. Yani verip de kötü olacağınıza vermeyip de kötü olun. E, artık olmuş on bin lira civarında dokuz bin dokuz yüz T L ehliyetsizlik cezası oldu. Yani siz siz olun, bunu yapmayın. Arkadaşınız kaza yapar, şu olur, başınıza bir ton iş gelir. Ben bunları yaşadım. Siz yaşamayın arkadaşlar. Yani malınızın değerini verin. Yani binmek istiyorsa kendine bir motor alır, o şekilde biner. Yani ben senelerin tecrübesi, on iki senedir motorların üzerindeyim. En az kendime ait ellinin üzerinde motorum oldu. Hiçbirinden kâr edemedim. Hep arkadaşlarıma verdim. Biri polise yakalattı, biri çaldırdı, biri o oldu, şu oldu derken yani benim kendime, kendim kullanırken, kendim motoruma binerken hiçbir sorun olmayan motor sadece on dakikalık yola gidip geldiklerinde bile motorun sağında solunda bir şeyler oluyor. Çünkü motorunuzu kendi motoru gibi kimse kullanmaz. Yani sizin sizin kendi motorunuzu kendinizin kullanabileceği gibi kimse kullanmaz. Onun için at, avrat, silah kimseye emanet edilmez. Ne kadar güvenirseniz güvenin. Size güzel bir tecrübe olmuştur inşallah arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bu video baştan sona güzel bir video olmasını istiyorum. Zaman e, uzun bir zaman olacak. E, bir aylık süreçte çünkü para, maddi sıkıntılarımız var. Yavaş yavaş motorumuzu toplayacağız. Hadi başlayalım. Şeye getir, benzin getir. Baksana, bak kaç ay video başladı mı? Evet arkadaşlar.
Kaç aydır böyle ama hala makine çalışıyor.
Çırakçım, nasıl çalıştı motor? Sen söyle.
Tek marş.
Tek marş.
İsterseniz göstereyim. Kapat Tuncay abi.
Bir dakika. Şu an depo da boş. Şimdi Çırakçım sen de şahittin bugün. Evet arkadaşlar, motorun tam yedi buçuk aydır yatıyor. Tek marş bastık, çalıştı. İster inanın ister inanmayın ama gerçekten yedi aydır yattı ve yağmurun altında yattı. Bayağı zorlu koşulların altında bu şekilde tek marş basabiliyor. Şimdi motorumuzu yeni baştan modifiyeye başlayacağız. A'dan Z'ye bir motor nasıl e, yenilenir? Sizler de eski motorlarınızı bu şekilde çok fazla fiyat tutmadan da kendiniz yapabilirsiniz. Buna sadece inanın.
Benzin döküldü, benzin.
Nasıl döküldü? Güzel bir e, emek vereceğiz, uğraşacağız. Hadi başlayalım motorumuzu indirmeye.
Vallahi büyük. Evet arkadaşlar, şu an benim C G'mden çıkan pislik.
Tuncay abi.
Uuu, ne olmuş bunu?
Abi. Abi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ne yapmışlar bunlar ya?
Kartel senelerdir ne halde? Bakalım daha içinden daha neler çıkacak İbrahim.
Tuncay abi.
Ha.
Marş motorunu sökeyim, bu tarafı da sökeyim mi?
Evet. Sıvı contanın zararları bakın burada şey yapıyor ama çok parça çıkmış İbrahim. Çok zorlamışız karteli. Ayrıca kırıklarımız da vardı bunda. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir e, size taktik göstereceğim arkadaşlar. Yeni elinizde bir yedek bloğunuz var ve gerçekten motoru e, alt takımınız toplanmayacak gibi ise şase numarası nasıl aktarabiliriz? Şimdi size onu öğreteceğim. Şase numarası nasıl aktarılır? Arkadaşlar burada şase numaramız, şöyle göstereyim, fazla detaylı bakmayın. Şimdi arkadaşlar bunu keseceğim ve öbür yeni kartelimize montaj edeceğiz. Gerçekten çok güzel e, değişim yapacağız. Sizler de bu şekilde elinizdeki kartelleri değerlendirebilirsiniz.
Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Jack it up.
Oğluna aldığınız arabanın halini görüyor musun? Bak ittiriyor. Allah'ım bu çocuk neler yaşadı ya. Motorla da arabayla da.